İyi akşamlar dostlar. Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı saat yirmi bir otuz civarında arkadaşlar. on beş Şubat iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi dört on, iki bin yirmi dördün onuncu bülteni arkadaşlar. Halka arz var mı? Tabii ki arkadaşlar bu hafta halka arz yok. Onu söyleyelim başta. Çünkü halka arz arkadaşlar çok çok sık sık gelirse ciddi anlamda sıkıntı olabiliyor. Ondan sonra patlanak aşağı inebiliyor. Aslında S P K'nın böyle ara vermesi biraz da güzel oldu. Peki ne var arkadaşlar? Bakın. İşyat, İş yatırım ortaklığında arkadaşlar ne diyor? Ee, makul şüphe bulunması nedeniyle arkadaşlar e, altı bin üç yüz altmış iki sayılı S P K'nın birinci maddesi çerçevesinde yatırımcının hak ve yararlarının korunması teminen e, yapay piyasa oluşma yönelik işlemlerin engellenmesi amacıyla ve bilgi suistimali ve piyasa dolandırıcılığı incelemesine uygulanacak tedbirler ve tebliğler maddesi uyarınca aşağıda tabloda bilgilere yer verilen kişiler hakkında on altı Şubat iki bin yirmi dört tarihli işlemlerden başlamak üzere borsalarda altı ay süreyle geçici işlem yasağı uygulanmasına karar verilmiştir demiş arkadaşlar. Makul şüpheden dolayı. Kimmiş? Mehmet Cihan, Mehmet Onur Şengel arkadaşlar. altı ay geçici işlem yasağı aldı. Hayırlısı olsun. Demek ki İşyat'tan biraz dikkat etmek lazım arkadaşlar. Biraz <laughs> oynamışlar, oynattırmışlar gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.